Merhaba arkadaşlar, bugün size karpuzun nasıl yetiştiğini göstereceğim. Şöyle tarlamıza giriyoruz. Arkadaşlar bunlar salatalık. Bunlara işimiz yok şu anlık. Bakın şu bunlar karpuz. Bak bunlar mesela karpuz bunlar. Bak şimdi mesela örneğin aha bak şurada bak bir tane çıkıyor. Dur. Nerede? Bak. Bak. Bak şurada bak o karpuz. Daha minik minik. Bak. Arkadaşlar. Şu biz aslında buraya iki tane ektik bakın. Burada küçücük ekmiştik. Bu kadar büyüdü yani. Şuraya da ektik yani iki tane ektik. Yakında çilek videosu da gelecek. Çileklerimiz şurada. Görüşürüz.